Merhabalar sevgili arkadaşlar. Word eğitim serimize devam ediyoruz. Bu haftaki konumuz giriş menüsü düzenleme bölümünde yer alan bul ve değiştir komutlarını incelemektir. Hazır bir şey olarak 5 maymun hikayesini, eğitimde çok fazla kullandığımız 5 maymun hikayesini konu edindim. Burada bu metin üzerinde bul ve değiştir komutlarını uygulamaya çalışacağız. Birinci özelliğimiz bul özelliğidir. Giriş menüsü düzenleme bölümü bul seçeneğini tıkladığımızda sayfamızın sol tarafına şu şekilde gezinti paneli gelecektir. Bu gezinti panelinde belgede ara kısmına istediğimiz kelime veya kelime grubunu veya karakter sözcükleri yazdığımızda metin içerisinde geçen bu karakter ve sözcüklere ait bütün bulunan bütün ifadeler karşımıza gelecektir. Bu ifadesini daha önce de bahsettiğimiz gibi sadece giriş menüsü düzenleme bölümünden değil, aynı zamanda klavye kısa yol tuşu olan CTRL F tuşunu da tıklayarak ne yapabiliriz? Bul komutuna ulaşabiliriz. Bu Ctrl F Windows ortamında hemen hemen bütün yazılımlarda ve diğer bütün Windows ortamlarında CTRL F yaparak bul komutunu çalıştırabiliriz. Örneğin şuradan tarayıcı penceremi açtım. CTRL F yaptığımda yine bul komutu gelecektir. Veya herhangi bir PDF dosyası açıp örneğin CTRL F yaptığınızda yine bul komutunu çalıştırabilirsiniz. Word'de bul komutunu çalıştırmak için CTRL F veya bul komutunu tıklayarak şuradan ne yapabiliriz? Gezinti bölümüne ulaşabiliriz. Örneğin ki aradığımız bir başlık olabilir Word belgemizde veya bir metin olabilir veya herhangi bir metin içinde geçen bir ifade olabilir. Örneğin ben maymun kelimesini yazdığımda sevgili arkadaşlar şöyle küçük harflerle yazayım. Maymun ifadesini yazdığımda şu şekilde bu metin içerisinde geçen maymun ifadesi geçen bütün kelime veya kelime gruplarını bulacaktır. Örneğin şurada maymunlar ifadesi yazmaktadır. Yani maymun ifadesi tek başına olabileceği gibi ne olabilir? Bir kelimenin bir öğesi de olabilir. Şu gezinti bölümünde şu şekilde istersek fareyle sırasıyla ne yapabiliriz? Bulunan bütün ifadeler üzerinde gezinti yapabiliriz veya Enter tuşuyla ne yapabiliriz? Örnek Ctrl Z pardon. Şöyle ifadeyi aradım. Enter tuşuyla ne yapabiliriz? Sırasıyla bulduğumuz bütün metinler üzerinde gezinti işlemini bulabiliriz ve bu bul komutunu bu şekilde kullanarak ne yapabiliriz? Aradığımız bir sözcük Metin veya arkadaşlar bir ifade grubu olabilir, sözcük grubu olabilir. Metinlerimizde hızlı bir şekilde bulabilir ve bulduklarımız ifadeler üzerinde hızlı bir şekilde gezebiliriz arkadaşlar. Bul komutu Microsoft Word'de bu şekilde kullanılabilir. Bir diğer ifademiz ise en çok işimize yarayacağımız Word'de en sık kullandığımız özelliklerden bir tanesi de şuradaki değiştir komutudur. Şimdi değiştir komutu ne işe yarar? İşte bir ifadeyi başka bir ifadeyle değiştirmek için sıklıkla kullandığımız bir komuttur. Özellikle herhangi bir akademik metin, tez, bitirme tezleri, makale gibi veya herhangi bir konu hakkında rapor hazırlarken sık sık işte PDF'lerden ve internet ortamlarından kopyala yapıştır yaparız. Kopyala yapıştır yaptığımız zaman bazı durumlarda özellikle Türkçe karakter olan Ç, yumuşak G, büyük I, I, büyük I, küçük Ö, işte noktalı U, U gibi harflerde ne yapabiliriz? Sıkıntı yaşayabiliriz. Bazen yapıştırdığımız bu metinlerde bu Türkçe özgü olan bu karakterler yerine farklı simge ve karakterler gelebilir. Bunları tek tek değiştirmek yerine biz ne yapıyoruz? Bul değiştir, değiştir komutundan aranan değere ilgili karakteri işte yeni değere de ne yapabiliriz? Yazmak istediğimiz değeri yazdığımızda kolayca bu şekilde belgemizde tümünü tek bir komutla veya kontrollü bir değişiklikle ne yapabiliriz? Değişiklik yapabiliriz. Örneğin bu metnimde maymun kelimesi çok sıklıkla geçmektedir. Ben burada ne yapıyorum? Maymun ifadesini yazıyorum. Örneğin maymun ifadesini neyle değiştirmek istiyorum? İşte şempanze ile veya arkadaşlar başka bir hayvan ismiyle veya zebra ile değiştirmek istiyorum. Şurada da yeni değere ne yazıyoruz? Zebra yazıyoruz. Ne yaptık? Aranan değere maymun, yeni değere zebra ifadesi yazdık. Burada tümünü değiştir seçeneğini tıkladığımızda ne olacak? Belgede bulunan bütün maymun ifadelerini neyle değiştirecek? Zebra ifadesiyle değiştirecek. Tümünü değiştir seçeneğini tıkladığımda evet belge eğer baştan başlıyorsa 19 tane değişiklik yapıldı. Evet dedim. Sonunda arkadaşlar tüm belgeyi dolaştı. Fare imleci bulduğu yerde tüm belgeyi dolaştı. 40 değişiklik yaptı. Tamam dedim. Şurayı kapattım. Bakın ne oldu? Burada geçen maymun ifadesi hepsi ne oldu? Zebra ifadesine dönüştü arkadaşlar. Tekrar değiştir komutunu çalıştırıp bu sefer yine zebra ifadesini maymun ifadesiyle dönüştürmek istiyorum. Şuraya zebra, şuraya maymun diyorum arkadaşlar. Bu sefer kontrollü değişiklik yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Önce sonrakini bul diyoruz. Örneğin bu başlık doğrudur. Yani mesela zebra maymunla değiştirilmesi gerekiyorsa şurada değiştir diyoruz. Burada yine zebra buldu. Değişmesi gerekiyor mu? Evet, değiştir diyoruz. Örneğin burada Gerçekten zebralarla ilgili bilgi verilmiş ve zebra ifadesi maymun ifadesiyle değiştirilmek istenmiyorsa sonrakini bul diyoruz ve bu şekilde ne yapıyoruz? Kontrol ederek sırasıyla değişiklikler yapmak istiyorsak değişiklikler yapıyoruz. Biz bu ifadede tüm zebra ifadelerini maymun ifadesiyle değiştirmek istediğimiz için tümünü değiştir seçeneği diyerek de tüm değişiklikleri yapabiliyoruz. Evet, Word'de arkadaşlar bul ve değiştir komutları bu şekilde. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.